Tuhaf Bir Futbol Maçı. Yazan Enes Şen, resimleyen Saadet Ceylan. Böyle tuhaf bir futbol maçını dünya tarihi hiç görmedi. Kıtalar arası hayvanlar turnuvasının ilk maçıydı. Tribünler sabahın erken saatinde hınca hınç dolmuştu. Maymunlar, sincaplar ve ayılar geniş çimenliğin etrafında ağaçların tepelerine çıkmış, ormandaki kuşlar ötüşleri eşliğinde tezahürat yapıyorlardı. Tavşanlar çim sahanın kenarında heyecandan daha çok zıplıyor, onların zıplamasından dolayı ikide bir sahayı görebilmek için birbirinin üzerine çıkıp kule yapan karıncalar devriliyordu. Filler sıcaktan bunalan hayvanların üzerine su sıkarak onları ferahlatıyordu. Sahanın güvenliğini sağlayan gergedanlar seyircileri boynuzlarıyla sahanın dışına itmeye çalışıyordu. En zoru da sahada güzel çimleri yemeye çalışan otçul hayvanlarla baş etmekti. Her şey hazırdı. Hava şartları ve zemin futbol oynamaya müsaitti. Hakem olan aslan eline top gibi yuvarlanmış kirpiyle sahaya çıktığında ormanda müthiş bir ses yükseldi. Aslan önce yerde yatan yılanların oluşturduğu saha çizgilerini kontrol etti. Sonra mirketlerin yaptığı kale direğini, ardından örümceklerin yaptığı filelerin sağlamlığını kontrol etti. Tamamdı. İlk önce komşu kıta Avustralya'nın kangurularından oluşan takımı zıp zıp zıplayarak sahaya çıktı. Ardından ev sahibi orman takımı hızlı koşan 3 çita forvetteydi. Orta saha bir goril, bir zebra ve bir kaplana teslim edilmişti. Defansta ise rakibin geçmemesi için fil, bir gergedan ve bir ayı görev almıştı. Kaleden ise uzun boylu zürafa sorumluydu. Gerçekten müthiş bir maç olacağa benziyordu. Ormanın bütün hayvanları orada, yalnızca kaplumbağalar hariç, çünkü kaplumbağalar yavaşlıktan dolayı takıma alınmamış olmaları ve çok kızmışlar olmalarına çok kızmışlar ve ormanın derinliklerinde günlük yaşamlarına dönmüşlerdi.
Ve hakem aslan yardımcıları geyik ve antilopa baktı. Yazı tura atıldı. Havaya atılan bir uğur böceği yere sırt üstü düştüğü için kangurular maça başlama hakkı kazanmıştı. Hakem aslan top gibi yuvarlanmış kirpiyi orta sahaya koydu. Heyecan doruktaydı. Nefesler tutulmuştu. Gözler hakemdeydi ve hakem aslan ağzını kocaman açarak korkunç bir sesle kükredi. Roar! İşte ne olduysa o an oldu. Ortalık bir anda karıştı. Aslanın korkunç sesini duyan bütün hayvanlar ormanın derinliklerine doğru korkuyla kaçışmaya başladı. Geniş çimenlikte aslandan başka tek bir hayvan bile kalmamıştı. Aslan üzgündü, hem de çok. Böyle olacağını nereden bilirdi ki? "Keşke bir düdüğüm olsaydı" diye mırıldandı ve ormanın derinliklerine doğru sessizce yürüyüp gözlerden kayboldu. En başta da söyledik ya, böyle tuhaf bir futbol maçına dünya tarihinde hiç rastlanmadı. Çünkü böyle başlamadan biten bir maç sadece bir kez ama bir kez yaşandı.